Bakın ben psikolog sıfatıyla söyleyeyim. Bir kadını onun istediği gibi sevdiğinizde bilin ki bir sene sonra sizi bırakır. Hayallerini kurduğu 10 madde sayın 10'unu da verin. Bir sene sonra ya boşanırsınız ya boynuzlanırsınız. Her canlının sevgiye ihtiyacı var ama nasıl bir sevgiye ihtiyacı var?
Karşı tarafı kullanmaya giriyorsa ya hep iş kişiliklerde bitiyor aslında.
Kişilikleri de işte coğrafya, toplum filan o tür şeyler de etkiliyor ama sonuçta şu an dünyaya baktığınızda kadınlar arasında bir test yapsak 100 kadından 90'ı maskülen erkek ister.
Evet.
Ama 100 kadından 10'u maskülenle evlenip 80'i beta ile evlenip alfalara aşık oluyorlar. Bizim kadınımız güçlü erkeğin yanında durmayı bilmez. En yakın arkadaşları hep kadındır. Kadınlar matinesine gidin işte Kuşum Aydın, değil mi? İşte Fatih Ürek, Zeki Müren, Bülent.
Hep kadınlar var.
Oraya sen Cüneyt Arkın'ı çıkardığında ne yapacağını bilmiyor. Kadının erkekten ne aradığının şeyi değişti son yıllarda.
Ne arıyoruz?
Valla
Belamızı mı arıyoruz, Mevlamızı mı?
ve biraz bela aranıyor. Şimdi baksana seküler kadınların tamam şu an evde kedi köpek yalıyor.
Evet.
Böyle aşkım bir de aşkım evladım bilmem ne. Sen bilirsin. O kadar alışmışlar ki pofpoflanmaya. Kadın egosunu, papatyalarım, çiçeklerim, yok erkekler sırtlandır, kaplandır, krokodildir bilmem nedir. Batıyorsunuz ya. Batıyorsunuz. Bütün sosyoekonomik düzeyde bütün kadınlar Türkiye'de by default mağdur, by default haklı, by default şımarık. Ananızın devamısınız. Mutsuz, kurban, haklı, mağdur, söylenen şımarık ananızın uzantısınız. Oturuyor, kaşık ağzıma gelsin benim. Gel sen beni sev.
O yüzden mi?
Biz de herkes alacaklı ya, böyle bir toplum olur mu ya? Ne olursa bazı şeyleri değiştirmeyi düşünüyorsunuz.
Biraz.
Daha ne olması gerekiyor? Dünyada bu kadar cahil az toplum kaldı. Bizim insanımız kibirden küfelik, cehaletin karanlık dehlizlerinde geziyor. Biraz kendimize gelmemiz lazım. Çünkü dikkat ederseniz artık evlilik sayısı ve çocuk doğurma şeyi acayip düştü. Eğer böyle gidersek bu aynı zamanda milli güvenlik meselesi.
Evet.
20 sene sonra Arapça konuşacağız hepimiz. Çünkü Suriyeliler sağ olsun 7'şer 9 karette karette gibi doğuruyor kadınlar. Uzun zamandır söylüyorum, biz sevme kasımızı yitirdik. Biz sevemiyoruz. Annelerimiz bile artık çocuklarını sevmiyor. Yönettiği çocuğunu seviyor, yönetemediği çocuğunu sevgisinden mahrum bırakıyor. O yüzden en tırnak içinde saf sevgi olan kedi köpeğe meylediyoruz. Çok iyi anlıyorum. Bu bir aslında depresyona karşı bir direnç, bir iyileşme girişimi. Ama bunun sonu iyi değil.